Tamam tamam. Tamam tamam. Bu da içip içip yayın Tamam abi sonra. tamam. Ne <laughs> arkadaşlar bak. abi tamam tamam. Tamam. Ya bu 2020'nin <laughs> siker dedi. Bir... Evet. Delirdi adam deli. Yok gırtlak izin vermedi ben. Konuşacağım da gırtlak izin vermedi Verdi Tamam dedi ki. Arigato, bestumda. Arigato, yemin ediyorum. Arigato, Ay sen harikasın Öktem ya. Mükemmel bir yaratıksın. Sen bayılıyorum sana. Hadi gel. Benim adım Öktem veririm Gökten. <laughs> Ay Öktem beni sen bitirdin ya. <laughs> İlk yayınımızdan 110 120 bin izlendik. Çok seviyorum sizi. Yayınlar artık düzenli olarak başladı. <laughs> nasıl Doğduğun köyde yeni doğan bütün çocukları şeytana adayım. Sen ne yaptın? Jirox. Kimse bir şey yapamıyor buna. Jirox. he. Ben nerede okudum? Nerede okudum? Endüstri <laughs> meslek. <laughs> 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 Oha ne diyor? Çek ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Hani linç nerede? Yorumlara bakıyorum. Nasıl çok şekerler ya? Adam kalkınca çok şekerler falan diyor ya. Abi hiç o konuyla alakalı kimse demiyor. Hiçbir şey demiyor ya. O güreşleri hiç unutmuyorum. Bir keresinde hiç unutmuyorum. Bir keresinde. <laughs> Bir gün hiç unutmuyorum. Şey araba arkada araba. Araba geliyor araba geliyor araba geliyor. Araba geliyor. Araba değil araba, araba değil. Geliyor. Benim, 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 araba benim, geliyor. Benim, benim, araba benim, geliyor. Araba geliyor. geliyor. Ha tamam. Cemil var ya bu Kemal yüzünden çekmediğim şey falan tamam ya. Beni almadın, beni almadın, beni almadın. Anasını s**tim, beni almadın diyorum ya. Beni... Kemal kaldı. ...almadın. Bir gün, bir sahabe <laughs> şöyle yürürken bir akrep <laughs> yok. Sahabe ardından demiş ki, Ela akrep. Yine değer emin ya. Hayat <laughs> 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 gösterirse, ay İrfan ne demek? Al. Nasıl? Bakın ayaklarım da güzeldir e, Tıpta bir kızın ilk neresi bakarsın? Bölümüne göre değişir. Eğer göz doktoruysan gözüne bakarsın. Kalp doktoruysan kalbine bakarsın. <laughs> Memcik doktoruysan bu, hayır, memciklere bakarsın. Hayır tıpta değil. Bir erkek gerizek <laughs> yeter. Bir erkek olarak görüşe bakarsın. Bak Ne <laughs> bakarım direkt böyle ben ortasına bakarım ne <laughs> <laughs> bakarım böyle ne kadar büyük elleri <laughs> var derim arasın <laughs> derim bunu ne ellerin derim ya <laughs> parmağa <laughs> basarım buna derim Heee şimdi işte geçtik bunlara Şimdi oldu Onlarımı yok <laughs> edemezsiniz. Gökte ne <dönemi> var? Delali <laughs> yok Ali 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 yok Ali Delali Aman Delali Ali o del Rospi O var evet Eko yapacak bir şey yok çünkü Evet yankı var Bıcım Oy VP değilsin kimmiş ya Bıcım Abi çıldıracağım. İmdat atıp koyayım ya. Ya buradan met... Ya abi nefes alamıyorum. Kemal de cevap vermiyor. Kemal mi yanıyor lan? Ya Benim de söylüyorlar. Ya sizin burnunda çok bir şey yok gibi. Neyi söylüyorlar? Benimkini o zaman... Ne diyorlar ya da üçgen şeklinde diyorlar. Abla kalp şeklinde, üçgen şeklinde diye sen ona mı üzüldün? Bana şaka gözlü diyorlar ya. Şaka gözlü yazınca Google'a ben çıkıyorum 3. bu tarafta. Guys, where the fuck are you changing? Alın seni. Teyzem izliyor, anneannem izliyor Çok Ferit. Çok özür dilerim, teyze anneannem. Bu <laughs> kızları ama sinirlendirdi beni. O da fuck dedi Reyhan. ona ne bir şey dedi. <laughs> anneannem fuck anlıyor mu sence? Fuck'ı da anlarsın ya. <laughs> Güzel. Böyle bir seri lazımmış. Şu an izleyince fark ettim. İki son mu? Çıkmadı amına koyayım daha. Dur lan. E, v. aynen ve aynen.